Öncelikle herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün ben ne yapıyorum? Uzun zamandan sonra evet video çekiyorum çünkü işlerimin yoğunluğundan dolayı kusura bakmayın biraz geri dönüş yapamadım. Ama bu demek değil ki YouTube'u bıraktım. Asla bırakmadım. Bugün mikro kaynak taktırmaya gidiyorum. Bildiğiniz üzere aşağılarda biraz daha göreceksiniz. Evde pandemi döneminden dolayı mikro kaynaklarımı kendim çıkartmıştım. Sonradan böyle kısa saç bana biraz şey geldi. Yani kötü duruyor. Ben pek sevmiyorum açıkçası mikro kaynaksız. Yani daha doğrusu uzun saçsız. Ben pek tercih etmiyorum. Çünkü gerçekten ameliyattan sonra, yani mide küçültme ameliyattan sonra proteinsizlikten dolayı geçiren insanlar vardır ya da protein eksikliğinden dolayı saçları dökülmüş kişiler vardır. Ben gerçekten mikro kaynağı tavsiye ediyorum. Çünkü hem dolgun duruyor hem belli olmuyor. Bundan önce de boncuk kaynak taktırmıştım ve boncuk kaynak sürekli hani böyle şu diplerinden görünüyor, çok belli oluyor. Siz ombreli taktırsanız sarılarınız bile olsa ya da atıyorum pembe bile mavi bile marjinallik sevenler için taktırsanız bile oradan çok bariz bir şekilde belli oluyor ve ben bunu sevmiyorum. O yüzden mikro kaynağı önerdiler ve mikro kaynak gerçekten saçımda hissetmedim. O kadar mutlu oldum ki. O yüzden kendim taktırmıştım. Pandemiden dolayı evde kendim çıkartmak durumunda kaldım ve sonradan da cesaret edemedim. Şimdi bugün taktırmaya gidiyorum. Hem bana DM'den sorduğunuz soruları Duygu Hanım'a yönlendireceğim. Duygu Hanım bizzat kendisi cevaplayacak. Hem siz de nasıl takıldığını ve saçta nasıl durduğunu görmüş olacaksınız. O zaman ben gidiyorum. Orada tekrar açacağım. Şimdi geldim. Ben bekliyorum. Bakalım. Zaten burada gördüğünüz gibi biraz önce çektim ben. Peruk normal sentetik olabiliyor ya da normal gerçek saç olarak olabiliyor. Kanserli hastaların da gelip gidebileceği bir yer. Daha doğrusu hani kanserli hastaların da peruk alabileceği bir yer. Ben de zamanında zaten biliyorsunuz hani annem için buradan almadım ama gerçekten çok faydası oluyor. İnsan saça çok önem veriyor. Daha doğrusu bir kadın için saç gerçekten çok önemli. Ama burada gördüğünüz gibi sentetik olarak da var ve gerçekten de kurallara çok iyi uyuluyor. Herkes maskeli. Çok yani hijyen olarak bir yer. Ben burayı çok seviyorum ve daha önceden de zaten gelmiştim. Şimdi sıramı bekliyorum. Birazdan zaten mikro kaynak takılırken çekmiş olacağım.
Şimdi evet, Duygu Hanım yanımda. Saçımı yapan kişi ve ben gerçekten Duygu Hanım'a çok güveniyorum ve ikinci ya da üçüncü gelişim değil mi bu benim herhalde?
Aynen, üçüncü gelişim.
Evet, gerçekten çok memnun kaldım. Eğer buralarda İzmir'de 3 yoldaysanız ya da yolunuz bu taraflara düşerse Eva Peruk şuralara bir yerlere bırakacağım. Eğer sormak istediğiniz sorular da olursa aşağı bırakabilirsiniz ya da onların Instagram sayfaları var.
<laughs> Var. Aynen.
Sorabilirsiniz ne istiyorsanız ve en önemli bir şey soracağım Duygu Hanım, hani kapatmadan önce.
Tamam.
Şimdi bana sürekli soruluyor, mikro kaynak mı yoksa boncuk kaynak mı ve neden? Arasındaki iki fark, en önemlisi ne?
Yani boncuk kaynak artık tercih edilen bir kaynak sistemi değil. Neden? Çünkü çok fazla gözüküyor. Saçlarınızı çok rahat toplayamıyorsunuz. En önlere kadar takamıyorsunuz. Çıkartırken problem çıkartmıyor tabii ki de, daha rahat, daha kolay çıkıyor ama artık mikro kaynak da çok kolay çıkıyor. Onların ilacı var. İlacını kullanarak çok rahat bir şekilde çıkartabiliyorsunuz ve yıpranma yaşamıyorsunuz arkadaşlar.
Ben de yaşamadım.
Ben 8 sene boyunca boncuk kaynak kullandım ve artık mikro kaynak kullanıyorum ve çok rahatlıkla kullanıyorum. Çok severek kullanıyorum ki hafif bir kaynaktır. Tavsiye ederim yani mikro kaynağı.
Bana hep soruluyor da Duygu Hanım, ben de artık bizzat sizden duyulmasını istedim.
<laughs>
O zaman kapatıyorum videoyu. Çok teşekkür ederim emekleriniz için.
Tamam, rica ederim.
Çok sağ olun. Şuralara bir yerlere bırakacağım dediğim gibi ya istiyorsanız videonun altına yapabilirsiniz ya da bizzat sorularınız olursa bence sayfalarına da girin bakın. Ve biraz önce çektim daha doğrusu videonun başında. Peruk, çıt çıt, bütün her şey var. Sentetik ya da gerçek saç olarak var.
Aynen aynen. Fiber ürünler de mevcut.
Komple var. Her renk seçeneği genellikle çoğu renk var diye biliyorum. Mavi, yeşil ya da gri çoğu renk var.
Var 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 var. Renk, çoğu renk var.
Ve gerçekten de marjinalliği de seviyorsanız bence mutlaka bir uğrayın ya da bir sayfalarına bakmanızı tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek